Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz iki şiş modeli çalışacağız sevgili arkadaşlarım. İp olarak ben bunda ihraç fazlası iplerden bakın şu şekilde şöyle renk numarası. Evet, dokusu biraz hafif kalın bir ip. Burada kullanmış olduğum tığ numarası 4,5 milim. Evet, şu an kullanacağım ipim ise Nako Saten. Şiş olarak ise şöyle 4 milimlik şişlerle göstermeye çalışacağım. İlmeğimiz 3'ün katları artı 2 şeklinde olacak. Şöyle 3 3 çekelim. 2 3 1 2 1 3 2 3. Hemen birinci sırada modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Şimdi birinci sıra olduğu için ilk ilmeği örüyorum. Normalde örmüyorum. 1 2. 2 tane düz aldım bakın. Şimdi üçüncü ilmeğe girdiğimiz zaman 1 2 3 kez sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Şimdi tekrar arada iki taneyi örelim. 1 2. 2 tane düz ördüm. Tekrar üçüncü ilmeğe geldiğimizde bakın 1 2 3 ve bu üçünü hemen çıkaralım buradan. Yine iki ilmek düz örelim. 1 2. Üçüncüde 1 2 3 yapıp geçelim. Evet. 1 2 tane düz ördüm. Buraya geldim üçüncüye. 1 2 3. Tekrar 2 1 2 tane ördüm. Üçüncüye geldiğimde 1 2 3.
Şimdi 1, 2 tane ördüm. Üçüncü de 1, 2, 3 ve çıkardım. Sonda bakın baştaki gibi iki tane ilmeğim kaldı. Tekrar artık baştaki ilmekleri örmeden alıyoruz arkadaşlar. Örmeden aldım. İkinciyi tekrar düz örüyorum. Aralar haroşa olacak çünkü bakın şöyle bir göstereyim size. Modeli koyduğumuz yerler düz. Aralar haroşa arkadaşlar. Yani iki taraftan da şu aradaki iki ilmekleri düz örüyoruz. Hem bu taraftan düz hem de bu taraftan düz örüyoruz. İki tane düz ördüm. Şurada bakın sardığım ipi açıyorum. Açtım. Şu ipi öne alıyorum. Bu ilmeği şişe takıyorum. Örmeden geçiyorum. Tekrar şimdi düz öreceğiz. İki ilmeği 1, 2. İpimi geri alıyorum buraya. İlmeği açıyorum ve örmeden bu tarafa aldım. Tekrar düz örelim. 1, 2. İpimi geri atıyorum. İlmeği açtım. Örmeden bu tarafa aldım. 1 ve 2. İlmeği geri atalım. 1, 2. Tekrar bakın ilmeği öne aldım. Çıkardım. 1, 2. Açtım. 1, 2. Şimdi geldik buraya. 4 sırada bir kendini yenileyen bir model. Örmeden aldım. Burası yine düz olacak. Bu ikiler her iki tarafta da düz olacak. Tekrar ediyorum, aradaki ve haroşa ortaya çıkmış olacak. Evet, bakın biraz önceki örmeden aldığımız ilmeğimiz. Yine bu tarafa atıyoruz. Örmüyoruz. Aradaki iki haroşayı örmeye devam. 1, 2. İlmeği bu tarafa atıyoruz. İki haroşayı örüyoruz. 1, 2. Bu tarafa atıyorum.
1 2. Buraya attım. 1 2. Bakın atıyorum. 1 2. Yine attım bu tarafa örmeden 1 2. El alıştığı zaman hızlı hızlı yaparsınız. Evet, yine bu iki düzü ördük. Tekrar ipimi bakın geri aldım. Buradaki bu ilmeğimizi yine örmeden bu şişimizi aldık. İki tane düz. Yine örmeden diğer tarafa attım. Tekrar iki tane düz. Örmedim. İki tane düz. Şimdi bakın. 4 sıra geçti. 4. sırada model tamamlandı. Şimdi 5. sırada modelimizi yeniden koyacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan daha iyi ortaya çıkmış olacak. Yine kenarı örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Şimdi bu ipe geldi sıra. Bakın bunu düzeltmemiz lazım yalnız. Böyleyken şu şekilde bir görüntü olması lazım. Buna takacağız. Tekrar artırma yapıyorum şimdi. Bir ilk sıradaki gibi 2 3. Aradaki iki taneyi düz örelim. Tekrar ediyorum. Bu iki hem bu taraftan hem arkadan düz örülüyor ve haroşa ortaya çıkıyor. Evet. Burada bakın ilmeği böyle bir düzeltin arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsünü düzeltin. Böyle bakın şöyle duracak. 1 1 2 3. Tekrar artırma yaptım buraya. Aradaki iki haroşayı örelim. 1 2. İlmeği düzelttim. 1 2 3. 3 tane tekrar aynı yere artırma yaptım. 2 tane düz örelim. 1 2. Tekrar ilmeğimi düzeltiyorum. 1 2 3 tane artırma yaptım.
1 2 1 2 3 1 2. Düzeltelim şu ilmeğimizi. İçine girip 1 2 3. 2 tane düz. 1 2. Evet, çok konuştum herhalde. Kusura bakmayın. Şimdi bakın bunu böyle örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Tekrar ipimi burada içeri alıyorum ve buradaki ilmeği açıyorum. 1 2. İpi geri aldım. Buradaki ipi açtım. Diğer şişe. 1 2. Bakın ipi geri alın. İlmeği açın. Diğer şişe örmeden alın. 1 2. Aldım. 1 2. Açtım, diğer şişe aldım. 1 2. İpi kendime doğru çektim, ilmeği aldım ve 1 2. Şimdi tekrar düz ördüm. Şimdi bakın ilmeği örmeden bu tarafa attım. 2 tane düz ördüm. İlmeği örmeden şişimi aldım. 2 tane düz ördüm. 1 2. Attım örmeden 1 2. Artırmaları yaptıktan sonra tam 3 sıra açtıktan sonra bu ilmeği örmeden diğer şişe alıyoruz. 3 sıra boyunca. Bakın. 1 2. Evet, kenarda şu 2'yi aldım. Yine ipimi arkada böyle atıyorum. İlmeğimi örmeden aldım. 1 2 aldım. İlmeğimi bakın örmeden aldım.
1 2 ilmeğimizi alalım. 1 2 1 2 ilmeği alalım. 1 2 ilmeğimizi alalım. 1 2. Evet. Tekrar 2 tane aldım. Haroşa ördüm. Bakın 4. sıradayız şu anda. 3 sıra ördük. 4. sıradayız. 4. sırada ne yapıyoruz? Giriyoruz buraya. Bu ilmeğe 3 sıra boyunca hiç örmedik. İkisinden geçirdik. Şimdi sadece artırmalarda bu ilmeği örüyoruz bakın. 1 2 1 2 3. 3 tane artırdım. Bunu içinden çıkardım. Arada 2 haroşa. 1 2. İlmeği düzeltin şu şekilde. Şöyle düzeltin arkadaşlar. Evet. Girdim. 1 2 3. Çıkardım. Evet, arada 1 2 tane var. Şu ilmeği düzeltin. 1 2 3. 2 düz. 1 2 3. 1 2 1 2 3. 1 2 1 2 3 1. Tekrar artırmalarımızı yaptık. Aynı işlemlere devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Yani aynı bu şekilde yaptığımızda karşımıza böyle bir güzellik çıkacak. Daha fazla ben uzatmayayım videoyu. Çok uzun oldu zaten. Evet sevgili arkadaşlarım, inşallah açıklayıcı olmuştur videom. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.